Safkan jokeysiz şekilde box gerisinde tur atıyor. Bir safkan çıktı koşudan. Hangisi olduğunu ilerleyen dakikalarda sizlere aktaracağız. İlk metrelerde iç kulvardan gelen dokuz numaralı Spreadable liderliği almaya çalışıyordu. Ancak orta kulvardan gelen altı numaralı Blue şimdi onu yakalayıp liderliği aldı. Blue'nun da dışına dört numaralı TYRSAL geldi ve şimdi liderlik dıştan gelen dört numaralı Tirsal'a geçti. Farkı da bir boya kadar çıkardı bu safkan. İçeride altı numarada Blue ikinci sırada, bu safkanın hemen sağrısında ortada sekiz numaralı Jana üçüncülükteydi. Bunun hemen dışına doğru iki numaralı Larson Bey atak yaptı. Bunların bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda beş numaralı My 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 Diriza var. Bu safkanın bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda bir numaralı Sakura Machi'yi izliyorum. Bu sırayla koşuda safkanlar viraja doğru yaklaşıyor. Son altı yüz metreye girildi. Dış kulvardan atak yapan iki numaralı Larson Bey geldi. İçindeki dört numaralı Tirsal'ı yakalamaya çalışıyor. iki boy kadar gerilerinde ortada beş numaralı My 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 Diriza üçüncü sırada. Bu safkanın dışına doğru sekiz numaralı Jana gelmeye çalışıyor ve bu şekilde koşuda son viraj dönülürken dört numaralı TYRSAL farkı iki boya kadar çıkartıyor orta kulvardan. beş numaralı My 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 Diriza ikinciye sokulmaya çalışıyor. Hemen yanından dokuz numaralı Spreadable'ın da ataklarıyla safkanlar son yüze doğru yaklaşıyor. Dıştaki dört numaralı TYRSAL önde, içeriden gelen dokuz numaralı Spreadable farkı azaltıyor. İki safkan arasında birincilik mücadelesi var. İçeride dokuz numaralı Spreadable, dışında dört numaralı TYRSAL mücadelesinde iki safkan fotoyu beraber geçti. Bu arada yedi numaralı Jagger Connoisseur bu koşuda start almadı sayın yarışseverler. Birincilik kararı dört numaralı TYRSAL ve içinden gelen dokuz numaralı Spreadable arasında yedi numaralı safkan da bu koşuda start almadı.